Evet, Güncel Haber 16 ve Gemlik basın izleyenleri, Kırılma Noktası Spor Programı olarak bugün bize kapılarını açan Ömer Bayrak Başkanımız, kendisine teşekkür ediyorum. Ve şunu özellikle belirtmek istiyorum. Ömer Bayrak, Körfezspor'un başkanı ve başarılarla dolu bir spor adamlığı yönünde hayatı var. Detaylara gireceğiz ama önce Ömer Bayrak kimdir'i bize kendi ağzından söylemesini rica ediyoruz.
Evet, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk başkanım.
Bu programla alakalı da teşekkür ediyorum. Spora ve sporcuya verdiğiniz desteklerden dolayı. 1979 Trabzon Maçka doğumluyum. Gemlik'e 1994'te geldim. Sırasıyla <clears throat> muhtelif iş yerlerinde çalıştım.
Hı hı.
Gemlik'te geldiğimiz günden beri artık Gemlikli sayılırız. Yani Gemlik'in ekonomisine, iş hayatına, işçilik, patronluk, siyaset, dernek yönetimleri, spor kulüp başkanları vesaire vesaire.
Kesinlikle.
Bu şekilde Gemlik'e hizmet etmeye çalışıyoruz. Şu anda da fırın işletmeciliği yapıyorum gıda sektöründe.
Evet.
Elimizden geldiğince Gemlik'te Gemlik'e faydalı olmaya çalışıyoruz.
Evet başkanım, öncelikle tabii ki ben sizleri tanıyorum ama Gemlik halkımız da büyük ölçüde tanıyor sizi. Ömer Bayrak spor adamlığı yönünde bize biraz Körfez sporu ve çalışmalarını anlatabilir mi?
Şöyle <clears throat> ben Gemlik Spor, Körfez Spor'a 2009 yılında ilk yönetimine girmiş oldum. Yöneticilik olarak başladık.
Hı hı.
O zaman da Kemal Karsı Başkanımız vardı. Sağ olsun kendisi davet etmişti bizi. Sırasıyla Kemal Başkan, Metin Özmen Başkanım, Hasan Aslan Başkanım.
Hı hı.
Onlarla beraber yönetimlerde bulunduk. Sağ olsunlar bizi hiçbir şekilde geri plana düşürmediler. En son takım birinci kümeye çıktığı dönemde Hasan Aslan Başkanım takımı şampiyon yaptı ve bize teslim etti.
Evet.
Benden bu kadar dedi. Bundan sonrası gençlerin işi.
Bayrağı verdi size.
Evet, çok emekleri var. Bu arada kulüp bazında sırası geldiğinde Alican Durdu abi de bize destek oldu.
Hı hı.
Topçu vesaire. Çünkü bu spor şöyle bir şey. İnsanların birbirleriyle olan
Evet.
dostluğu, arkadaşlığı pekiştiriyor ve orada doğruyu yanlışı seçebiliyorsun.
Evet.
Sağ olsunlar bize hep doğruları göstermeye çalıştılar. Biz de elimizden geldiğince Gemlik'te spora katkı sunmak istiyoruz. Bunu yaparken de gerçekten faydalı olabilecek insanlara nasıl dokunabiliriz?
Evet.
Sosyal aktivite olarak neler yapabiliriz? Gençlere sadece spor anlamında değil, abilik olarak bizden bekledikleri öğüt, yardım, ne olursa her türlü, sadece böyle futbol oynadık da orada kaldı değil bizimki.
En önemli kısım. Evet.
Aile gibi olmak istiyoruz.
Evet.
Öyle de oluyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Bu arada Fatih Ayvaz başkanım da var. Körfezspor'da aynı zamanda kendisi de başkanlık yaptı. Buradan selam olsun. Onu da unutmayalım.
Evet, selam olsun.
Yani bir nevi böyle şöyle yeşil beyaz formasıyla Körfez Gemlik'in geçmişten gelen bir adı Körfez olmasıyla futbolu da sevmemizle beraber işin içinde kendimizi bir anda tam böyle her türlü başkan olunca bulduk.
Adı üzerinde zaten Körfez bölgesi. Evet. Evet.
Her safhasında bulunduk.
Zaten başkanım bu işleri yapabilmek için sevgi şart. Yani bu işi sevmeniz şart.
Evet.
O da sizde var zaten. Çünkü hem etrafınızda toplanan insanları da ben yakından görüyorum, şahidim.
Evet. Evet. Allah razı olsun.
Yani bu noktada kimsenin söyleyecek bir kelimesi olamaz. Peki başkanım, Körfezspor Gemlik'ten, Gemlik Kulüpler Birliği'mizden, Gemlik Belediyesi'nden bu konuya girmek istiyorum. Yeterli derecede destek alıyor mu, aldı mı? Nedir mesela bununla ilgili söylemeniz? Ne söylemek istersiniz?
Öncelikle şöyle söyleyeyim. Spor kulüpleri mesela esnaf arkadaşlardan, dostlardan, çevreden, kamuoyundan destek almadığı sürece ayakta duramaz.
Duramaz, evet.
Ama şunu kalben söylüyorum. Gemlik'te ben Ömer Bayrak olarak kime gittiysem, kime derdimi anlattıysam sağ olsunlar hepsi kulübümüze yardımcı oldu.
Evet.
Sponsorlarımız, isim isim saymaya gerek yok ama güven esaslı diyelim. Güveniliyorsa başkana, insanlar da neleri yaptığımızı gördüğü sürece ya da yapabileceklerimizi gördüğü sürece bizlere destek oldular.
İnsanlar güveniyorsa. Evet.
Belediye tarafına gelince evet, 4 yıllık süreçte ilk 3 yıla göre son 2 yıldır daha fazla destek alıyoruz.
Hı hı.
Derdimizi daha fazla dinliyorlar. Biz de burada biraz mücadele ettik, gayret ettik. Dertlerimizi dinlesinler diye. Sağ olsunlar, belki biraz geç oldu ama son 2 yıldır işleri biraz böyle yoluna koyduk diyelim.
Hı hı. Evet. Peki başkanım, ha, evet, o konuya gelecektim.
Kulüpler Birliği tarafını da söyleyeyim. Şöyle, yani bu işin evveliyatı var. Gemlik'te bir seçim süreci oldu. Bir önceki dönem yerel belediye seçimleri olduğu haliyle ben Gemlik Belediyespor ve Kulüpler Birliği'nde yöneticiydik.
Hı hı.
Seçim sonucunda gidip derdimizi anlattığımızda başkanlarımıza nelerin nasıl yapılacağını söyledik. Ama gelinen süreçte başta bizi dinlemediler ki biz bunu her ortamda kendilerine ricacı bir şekilde İzah ettik.
Hı hı. Evet.
Bütün arkadaşlar da söyledi. Aslında hem fikirdik ama biraz o tarafta destek alamadık gibi. Sonra işte bu son kongreyle beraber sağ olsunlar Durmuş Başkan, Fatih Uzunlar biraz daha böyle toparlayıcı oldu.
Evet.
Biz de destek almaya başladık. Yani şu an istediğimiz noktada mı? Yani Gemlik şu an geriye doğru baktığım zaman bir Orhan Gazi, bir İznik, bir Mudanya, ya zaten merkez ilçeleri saymıyorum.
Bir İnegöl. Evet.
İnegöl'ü de saymıyorum.
Evet.
Ama o manada söylersek kesinlikle değil. Çünkü Gemlik'te 5 tane takım var. Şu an birinci kümede, yani ne yazık ki Gemlik sporumuz da birinci kümede. Üzülerek söylüyorum.
Evet.
Çünkü burada kişilere takılıp kalıyor insanlar. Bence belediyeye de takılıp kalmamamız lazım. Yani sonuçta spor kulübü başkanlığı yapıyorsan ona göre kendini, etrafını dizayn edeceksin.
Kesinlikle.
Tabii ki oradan da destek alacaksın. Bu kamuoyuna da güven vereceksin, destek alacaksın. Ama şimdi spor şehri miyiz acaba?
Hı hı.
Yani spora ne kadar insanları yönlendirebiliyoruz?
Evet.
Hafta sonları sahalara gittiğimizde burada altyapılar, belediye sporun önderliğinde diğer kulüpler, bizler hep beraber altyapılar yapılıyor. İnanılmaz bir alt böyle insan kaynağı var, çocuk kaynağı, genç kaynağı ama bunlara yeterince, kesinlikle yeterince katkı sunamıyoruz, diyemiyoruz.
Evet, evet.
Belki tesislerimiz yeterli gelmiyor, belki yeteri kadar destek alamıyoruz ama bir Orhan Gazi, bir İznik ve bir Mudanya değiliz. Beni de şahsen bu gerçek manada üzüyor.
Üzüyor, evet. Bir spor adamı olarak da bu konulara dikkat çekmeniz gerekiyor.
Evet.
Bizler de sizlerle böyle sizler vesilesiyle halkımıza bunları duyurmuş oluyoruz. Çok güzel konuya temas ettiniz. Başkanım bir de şey söyleyeceğim. Yani şu anki Kulüpler Birliği güzel bir bütünleştirici bir çalışma içerisine girdi dediniz.
Evet.
Evet, doğru. Kamuoyunda paylaşılan şeyleri ben de yakından takip ediyorum. Peki bazı bize tabii haberler geliyor, basınız. Gelen haberlere göre şu anki Kulüpler Birliği içerisinde istifa eden gerçekten çok kıymetli, benim de yakından tanıdığım kişiler var. Bu konuyla alakalı fikriniz nedir, düşünceniz nedir?
Evet. Ya şimdi ben de Kulüpler Birliği'nde yöneticiyim. İnsanlar bulunduğu ortamda bazen birbirlerini yanlış anlayabiliyor.
Evet.
Ama ben şunu kalben söylüyorum. O arkadaşlar da emek verdi. Birbirlerini yanlış anlamayla alakalı bunlar olabiliyor ama Biraz şöyle, biz yine toparlayıcı bakmamız lazım. Orada birbirlerini bir yanlış anlama gibi oldu ama ikisi de bütün arkadaşlar değerli, kıymetli.
Evet.
Çünkü bu
Yani evet, vizyonu, misyonu olan insanlar benim bildiğim.
evet, yani karakteri olan, sözü geçen, sokakta karşılığı olan insanlar. Bir de bu işi zorla yaptıramazsın.
Evet, sevilen insanlar.
İnsan.
Peki çok çabuk kabul edilmedi mi yani istifaları? Yani bu işin bir istişaresi yönetim kurulu olarak ya arkadaşım niye istifa ediyorsun? Çünkü bu insanlar faydalı bir insanlar dediğiniz gibi.
Evet.
Sokağa çıktıkları zaman sevilen, sayılan insanlar. Dolayısıyla bu yüzden de yönetim kuruluna alındılar.
Şimdi doğru ama işte insanlar kendi kararlarını kendileri veriyor.
Kendileri veriyor biraz.
Israrcı olup olmama konusunda başkan ve yönetim kurulunun bir
Hani komple bir karar.
yok. Yani şöyle söyleyeyim. Yönetim kurulu istifasını kabul etti değil. Vatandaş, arkadaş, abimiz, arkadaşımız, dostumuz, yani ben dost olarak görüyorum.
Evet, evet.
Kendi kararını verdi. Kendince haklıydı ama bu iş gerçekten böyle hani bir yaralı süreç olmadı. Bence bunda da bir hayır oldu.
Evet. Bir hayır var diyelim, evet.
Çünkü bir gönül kırıklığı oldu. Sonuçta kendi aralarında da yanlış anlamayla alakalı bir süreç olduğunu düşünüyorum. Ben iyi niyetli, iyi tarafından bakıyorum.
Evet.
Çünkü spor adamı Gemlik'te az.
Evet, evet.
Kaybede kaybede sayılar azaldı.
Az, doğru.
Gemlik'te totale baktığım zaman ben önceki dönem arkadaşlarımıza da defalarca rica ettim.
Kesinlikle.
5 kişiyiz ya da 6 kişiyiz. Birbirimizi kırmayalım. Birbirimize çok emeklerimiz var. Uyarıcı yönde, insani yönde ama benim de çok gönül kırıklıklarım var. Çünkü biz bu işten faydalanan tarafında olmadık.
Olmadık, evet.
Ben kulüp başkanlığı yapıyorum. 5. 6. yıla giriyor burada. Yönetim tarafında zaten yönetici olarak üzerimize düşeni bize ne söylediyseler yaptık. Başkanlık tarafında da yani imkanlar olsun ya da olmasın ben yine elimden geleni yaptım. Başkansın, bir sorumluluğum var. Futbolcu kardeşlerimize verdiğimiz sözler var. Verdiğimiz sözleri tutmak için sponsor veyahut kendi imkanlarımızla beraber bunları çözdük. Ama daha iyi imkanlar olabilirdi. Spor camiası daha bütün, daha birleşik olabilirdi.
Evet.
Gemlik, yani şöyle, spor camiasının kavga olduğu zaman o şehirde başarı olmaz.
Olmaz, kesinlikle.
Yani bu işin abileri, büyükleri, kamuoyu, STK'lar bu işlere yeteri kadar destek verip bu insanları bir arada tutabilirdi. Yani birileri birilerinin başarısızlığıyla mutlu oldu.
Olmaması gerekiyor, evet.
Bu da bizi üzdü. Üzücü yönleri var ama
Üzüyor, evet.
Biz arkadaşlarımız her zaman bütün kulüpler elimizden geldiğince Ömer Bayrak olarak destek olmaya çalıştık.
Kesinlikle öyle.
Olmak için de her yolu denedik. Bizi dinlediler, dinlemediler. Ama bizim de gönül yani gönlümüzün kırıldığı insanlar var. Çünkü çok emek verdiğimiz dostane arkadaşlarımız var.
Evet.
Sonuçta toparladığın zaman biz öyle hani gönül kırıklığı olur ama selamünaleyküm, aleykümselam bizdeki gönül kırıklığı biter.
Evet.
Önemli olan spor karşılıksız bir sevgi.
Dipsiz bir kuyu yani.
Dipsiz bir kuyu.
Evet.
Ben bu sene dedim ki çok iddialı bir takım yapmak istiyorum. Bununla alakalı da kamuoyunda Gemlik'e hizmet etmiş arkadaşlardan da destek istedim. Yardımcı olmalarını istedim. Gemlik'te iyi futbol oynayan yani topçu arkadaşlarla bir araya gelmek istedim.
Evet.
Bir tanesi mevzu oldu. Arkadaş bana dedi ki ya Ömer dedi, ben bu işi yıllarca yaptım. Spor dipsiz bir kuyu.
Aynen öyle.
Bunu ne Ali Koç doldurabildi, ne Aziz Yıldırım doldurabildi.
Kimse dolduramaz.
Ahmet Ağaoğlu Trabzon'da başına gelenlere bak, takımı şampiyon yaptı.
Evet, evet.
Ya biz onlarla tabii ki boy ölçüşmüyoruz ama yani herkes ayağını yorganına göre uzatacaksın sözü var ya, işte o da bir denklem gibi.
Evet. Evet. Evet başkanım, destekten bahsettiniz. Orada hemen bir konuyu açmak istiyorum. Malum biz Gemlik ilçesi olarak yani hemen hemen Türkiye'deki ticari, ekonomik olarak en iyi ilçelerden bir tanesiyiz potansiyel olarak. Bizim serbest bölgemizde 128 tane efendime söyleyeyim firmalarımız var.
Evet.
Bu firmalardan Körfezspor olarak yani herhangi bir yardım oldu mu size veya oluyor mu?
Ya şöyle aracı büyüklerimizin önderliğinde olmadı desem yalan söylerim. Ama yeteri kadar oldu mu?
Yalan, evet.
Bence olmamasının sorumlu onlar değil aslında.
Evet.
Fabrikalara biz doğru projeyle gittik mi?
Ama biraz da evet, evet.
Biz ne kadar kapılarını çaldık?
Evet.
Ya da Gemlik'teki önderlerimiz, büyüklerimiz bizleri ne kadar o alana soktu? Yani bunlarla beraber proje yap. Biz hani şöyle bir durum var. Biraz yönlendirilmeye. Burada spor kulüp başkanları bireysel kendileri ne yapabilirseye döndü bir ara.
Bir ara, evet.
Ya şu an daha böyle doğru bir zemine oturdu gibi. Son 3 yıldan sonra diyelim. Doğru bir zemine oturdu gibi. Bizi daha iyi anlamaya başladılar gibi diyelim. Ama Bu fabrikalar daha önce Gemlik'e katkı sundu mu?
Evet.
Sundu. Karşılığında fabrikalara neler verilebildi? Nasıl bir güvenler verilebildi? Yani Gemlik'te
Yani suistimaller olmuş anladığım.
konuşulan şeyler üzücü ama yine de söylüyorum.
Evet.
Bu tek taraflı değil. O arkadaşları da ben şey yapmıyorum. Kurumsal bir yapıya bürünmek lazım.
Evet.
Bu işi gerçekten kontrol edilmesi gerekiyor.
Daha planlı programlı hareket etmek.
Planlı programlı, yani Gemlik bir spor şehri, sporcu çocukların olduğu bir şehir.
Evet.
Yani bugün Altınayak Kulübü Fenerbahçe'ye topçu gönderdi. Minik yavrumuz Osman.
Evet.
Daha önce Belediye Spor Beşiktaş'a gönderdi. Gemlik'te o kadar insan ve sporcu kaynağı altyapılarda var ki doğru projelerle fabrikalara gidilse ben çok eminim ki karşılığı alınır. Çünkü bunun bir de hani yapılan yardımların vergiden düşme tarafı da var.
Kesinlikle.
Yani fabrikalar bunu hem yardım yapmış olacak hem reklamını yapmış olacak ama biraz burada hani birilerinin ön açması gerekiyor.
Evet. Hassas bir konu yani.
Mesela böyle olmamalı. Bir A kulübü fabrikaya gittiğinde Gemlik'ten X birini aradığında yetkili ya arkadaş ona da yardım etme dememeli mesela.
Şimdi evet.
Bunların yaşandığını ben bildiğim için kamuoyuna da söylüyorum. Bu Ahmet Mehmet fark etmiyor. Birbirimize sahip çıkamadık Gemlik'te. Ama şunu net söylüyorum, tarafsız söylüyorum. Son 4 yılda Zafer Vekilimiz görev yaptığı sürece de ilk defa ben kendi adıma söylüyorum, Spor Toto'dan her yıl kulüplere maddi destek sağladı.
Evet.
Yani bu da bizim için çok büyük avantajlı.
Evet.
Biz de onları altyapılara, sporcu kardeşlerimize paylaştırdık. Verdiğimiz sözleri tuttuk. Gemlik'i de Bursa'da temsil etmeye çalıştık. Yani
Kesinlikle. Şimdi başkanım ben serbest bölgedeki 128 tane firmamızın, güzide firmamızla ilgili biraz başka bir parantez açmak istiyorum. Neden? Çünkü şunu biliyorum ki devletimiz, hükümetimiz zaten firmalara yapmış oldukları bağışların neticesinde makbuz karşılığında vergiden indirim yapıyor.
evet.
Yani kimse, yani özür dileyerek söylüyorum sevgili Kırılma Noktası Spor izleyenleri, çünkü eski bir spor adamıyım, bu işin yönetici kısmında da bulundum.
Evet. Evet.
İyi biliyorum ki yani kimse babasının hayrına bu bağışları yapmıyor. Hem reklamını yapıyorsun bu vesileyle hem de vergiden zaten yani yapmış olduğun bağış kadar vergiden muaf tutuyor seni devletimiz.
Evet.
Yani böyle bir imkanı bu devletimiz sağlamış. Dolayısıyla zaten Körfez'de Serbest bölgenin nerede olduğunu biliyoruz.
Evet.
Yani bu fabrikaların hepsi efendim yeşillik, mavilik üretmiyor. Yani dolayısıyla Gemliğimize bir kirlilik de veriyor. Yani kusura bakmasınlar, bir kirlilik de veriyor körfezimize. Ha, arıtmaları var vesaire.
Ha. Evet.
Oralara teknik boyutları benim işim değil.
Evet.
Ama biraz da hani bir boyun borcumuz derler ya. Çünkü bu Gemlik'te yaşayan efendime söyleyeyim o fabrikalarda çalışmış olan insanların çocukları burada spor yapıyor.
Doğru söylüyorsun.
Dolayısıyla bunların çocuklarına eskiden şey vardı. Benim daha gençlik zamanlarımda hep büyükler bilirler. Bir KDV şeyi alırdı insanlar. Yani ne derlerdi ona? Yani fiş biriktirirdin, doldururduk.
Evet, evet, kahve. Evet.
Gece babam getirirdi. Ben sabahlara kadar onları doldururdum.
Evet, evet. Sabah, evet, zarfa koy.
Zarfa koyardık.
Evet.
Şey yapardık. Ama bunları şimdi hükümetler değiştikçe şu zamana kadar daha teknolojik bir şekilde geldi ve dediler ki kardeşim fabrikalar böyle sportif faaliyetlerde yapacakları bağışların ne kadar 1 milyonsa bile o 1 milyonu KDV olarak senden almıyor.
Evet. İnsana yatırım. Evet.
Dolayısıyla zaten karşılıklı yani. Kimse ben yani bağış yaptım da diye böyle havasını da atmasın derim ben. Yani biraz ağır oluyor belki söyledim ama yani biraz da boyun borcumuz bizim bu. Dediğim gibi sporcularımıza katkı sağlıyoruz yani. Bizlerin de işi bu. Ömer Başkanım da yani işi gücüm yok adamın.
Evet.
Adam ticaret adamı. İşini bırakıyor. Bir gidiyorum top sahasında orada görüyorum. Bir görüyorum Umur Bey'de orada görüyorum. Ve diğer yönetici arkadaşlarımı da. Yani bu işlerle uğraşan insanlar aslında her biri pırlanta değerinde olması gerekirken ki o değeri bile başkanım az önce söyledi.
Evet.
Zaman zaman gönül kırgınlıklarım da oldu dedi. Buna rağmen bile bırakmıyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Bu yüzden kutluyorum başkanım. Çünkü bu iş dediğim gibi yani dipsiz bir kuyu.
Şimdi
Şimdi bir başka boyuta geleceğim başkanım. Özür dileyerek.
ben bir iki
Zeytin sporla alakalı sorum bende kalsın. Söyleyeceğinizi alalım.
kelime şöyle, ya spor nasıl bir şey? Sahada çalışanla beraber, yani sahadaki görevlinin emekleri var. Yardımcı hocaların emekleri var. Antrenörler karşılıksız emekleri var.
Kesinlikle evet.
Topçular 12 maç oynuyor mesela. 24 maç yapar devre, 12, 12, 24.
Evet.
Geçen seneden bahsediyorum. Her hafta sonunu o takıma veriyor.
Yani
Bizler keza aynı. Karşılığı, maddi bir karşılığı gerçekten yok. Yani biz arkadaşlar orada 10-15 verdiğimiz paraların hiçbir önemi yok.
yok evet.
Eşini, çoluğunu, çocuğunu bu insanlar bırakıyor. Yani altyapıdan gençlerle beraber sportif faaliyet yapıyor. Ve eşinden, çoluğundan, çocuğundan, işinden, çevresinden zaman ayırarak yapıyor. Bunun karşılığı kesinlikle maddiyat değil.
Değil evet.
Hiçbir maddiyat bunu doldurmaz. Ama şu tarafını da söylüyorum. Söylemler oluşuyor işte kulüp başkanlarıyla alakalı bu Kamuoyunda da oluştu. Yanlış söylemlere üzülüyorum sadece.
Evet, o tabii ki malum üzere hepimizin üzüntü duyduğu konu.
Yoksa başkanız, insanlar eleştirilebilir, insanlar için her şey söylenebilir ama yanlış söylemlerin de bir bazen vebali var yani. İnsanların vebalini almamak lazım.
Evet başkanım. Başkanım son olarak Zeytinspor'u soracağım. Çünkü ben basın olarak, spor moderatörü olarak her dakika içlerindeyim ve böyle bir duyum aldım.
Evet.
Zeytinspor'u aldığınız haberi geldi. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şöyle söyleyeyim. Daha önce söylediğim gibi Gemlik'te sporla alakalı birleştirici, yapıcı bir şey varsa bir de ne kadar doğru insanı işin içine katabilirsek.
Ha, tabii evet.
Alican abi belli bir ara vermişti. Sonra Zeytin Spor'u aldı. Artık Alican abi de belli bir yaşa geldi. Yoruluyorum dedi. Yalnız kaldığını söyledi.
Evet, sağlık sebepleri malum.
Ben de kendisinden sağ olsun beni de kırmadı. Yani bana yardımcı olun. Takımın sorumluluğunu size vereyim dedi. Biz de bunu onun gönlü olacak şekilde karşıladık. Zeytin Spor'u 2-3 arkadaşla beraber almış bulunduk. Aynı şekilde faaliyetlerini artırarak devam etmesi kaydıyla ki Alican abi de zaten kısa sürede takımı altyapılarda A takımda geçen sene gerçekten samimiyetle söylüyorum güzel bir şekilde Gemlik'i temsil etti.
Evet. Ondan eminim başkanım. Evet.
Ama yaşlandım, yalnız kaldım, yoruldum dedi. Bu işi de siz yaparsınız dedi. Sağ olsun biz de onun verdiği emaneti en güzel şekilde Gemlik'i temsil etmeye gayret göstereceğiz. Ama Zeytinspor'un başkanı ben değilim aynı zamanda.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Onu da zaten arkadaşım kendisi yakında açıklar. Çünkü
Evet.
bir birliktelik var. Biz Altın Ayak'la da beraberiz.
Allah bozmasın. Evet.
Zeytin Spor da şimdi aynı oldu. Körfezspor da aynı oldu. Herkesin bir ayrı ayrı misyonu var. Zeytin Spor'da, Zeytin Spor Kulübü'nde de Gemlik'te daha önce yapılan yarım kalan bir iki proje vardı. İnşallah bir tanesini yine Zeytin Spor Kulübü'nde Camgöz İbrahim kardeşimiz var.
Hı hı.
Furkan Coşkun kardeşimiz var. Emekleri çok. Onlar da bir proje geliştirdi. Bugün daha geldiler buraya, söylediler bana. Beni de çok mutlu etti.
Evet.
İnşallah onlarla beraber spora kim katkı sunmak istiyorsa biz onlara her türlü elimizden geldiğince yardımcı olacağız. Kulübün sahibi diye bir şey yok.
Kesinlikle evet.
Kesinlikle. Yeter ki gelsinler, biz de branş yapmak istesinler. Elimizden gelen desteği takım hepsinin. Zeytin, Gemlik'in.
Hayır, yani zeytin tabii ki çok isabetli yani.
Yani Gemlik'in adı Zeytin. Bir tarafta Körfez. Yani biz, Allah bize Nasip etti. İkisine de yönetici, başkan, yardımcı, hizmetkar ne derseniz deyin. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet başkanım, çok teşekkür ediyorum. Bizi ağırladınız. Sevgili Kırılma Noktası spor izleyenleri, Güncel Haber 16 ve Gemlik Basın olarak bugün Ömer Bayrak Körfezspor Başkanımızı ziyaret ettik. Yerinde ağırladı bizi ve güzel temennileri, dilekleri için de ayrıyeten kendisine teşekkür ediyorum. Türk spor adına, özellikle Gemlik Spor adına faydalı işlere imza atıyor, atmaya da devam ediyor. Şimdilik sizlere aktaracağım bu kadar. İnşallah başka bir programda, başka bir başkanımla söyleşimize devam edeceğiz. Hoşça kalın.